Ölü dediler. Lan bizim eskilerler geldiler bugün bitmiş yenge bizimki dediler. Hı hı.
Evet arkadaşlar.
Federersiniz.
Yıl iki bin yirmi beş
Yonca fark etmez. Yonca olur. Yalnız tam Temmuz'da falan sıcak gidiyorsa burada avantaj var.
Mayıs ayındayız.
Sulu ceviz.
Galiba yine onlu bugün.
Ya Temmuz Ağustos'ta çok kuru, kuru oldu mu
Ha, defansınızı
Anneler Günü de herkesin kutlu olsun diliyorum.
kökleri kuruyu veriyor.
sularsınız ve tabancaları bizim tabancada falan.
Eğer yağmurluk giderse korkma.
Kendi domates ve biberimizin kalanlarını buraya dikmeyi düşünüyoruz.
Orada var, burada var.
Olanını verin Allah sularsınız.
Seranın içine domates yapmıştık.
Vallahi şuradan bizimkinden de su olsun.
Hah. Yeter ki o zaman bir geldi zeytin evet.
Biraz da salatalık diktik seraya.
Evet. Bu sene yağışlı olacak herhalde.
Bu da dışarıya dikilecek olan domates, biber, patlıcan gibi ürünlerin küçük serası.
Yağışlı olacak.
Kalanları da dışarıya devam edeceğiz.
Anladığım şey değil, öyle de yapmam benim. İnternet filan ayda çok yağacak diye.
Mevki Bolu Çatak Kızılağıl Köyü.
Tabii çok yağacak. Yok, hiçbir şey değil. Şurada toprak koymamış anasını satayım. Elmanın dibine oymuş adam akıllı ya. Niye öyle ettin la? Bu çamrıyı buraya yaysın be.
Şöyle fazla çiğnemeden Mehmet'e doğru gideyim de Mehmet konuşur, anlatır. Çünkü yapan o. Biz seyrediyoruz. Seyretmek de güzel. <laughs> Kışın çıktı Maraşçı. Kışın çıktı. Kutman abim olsa derdin enişte, enişte.
Ama bu işleri yapmaz.
Kutman yapmaz.
Hayatta yapmaz.
Sen ne yapıyorsun Mehmet?
Hayatta. Ben ne yapıyorum? İyiyim. Siz nasılsınız? Bana ip getirirsen daha çok iyi olur.
Evet. Sizi sizi ee, evet sizi videoya alıyorum.
Bir yandan videomu çek ama bir yandan da yardım et.
Ne yapıyorsun?
İyi iyi. Sen ne yapıyorsun?
Ne yaptığını anlatırsan seviniriz. Evet sevgili arkadaşlar, söz Mehmet Ceyhan'ın.
Selamünaleyküm. Bir yandan elim çalışsın, bir yandan ağzım konuşsun istiyorsunuz. Değil mi?
İyi olurdu.
Evet. Kazık çakmadım. Karşıdaki meyve ağaçlarına bağlayıverdim.
Ama geçiş gidiş geliş.
Yüksekten bağlıyorum ki sorun yok. Gerisi bağlayıverir.
Bu ne?
Yanına bağlı.
Destek mi almış olacak sera? Yıkılmaması için.
Sera tabii ki.
Bu ipler korur mu ki ya?
Normalde üç kat iple yapmıştım ama şu an yağmur yağacak diye
Aceleden.
siz de birer kat bağlayıvermişsiniz.
Sonradan sağlamlaştıracak mıyız?
Bir kazık çaksak oraya aslında ha.
Çakarız sen terleme.
Mehmet Ceyhan, ne yapıyorsunuz? Bu soruyu bir daha sormayacağım. Söz sizin dedik.
Hoş, güzel söylüyorsun ya.
Ben hiç kesmeden koyuyorum. O yüzden zaman kaybetmeden bilgi aktarımı da sağlayalım.
Olabilir.
Olabilir değil. Konuşun buyurun. Sizin yüzünüzü gösterelim. Arkadan eğilip duruyorsunuz.
Nasılsın, iyi misin? Hemen acak götürseydiniz bir kazık çakağı da bağlıyorduk. Olmaz mı?
Ya kar mı yağacak? Bağla işte elmayı.
Kopa kopa güneşte.
Ha sondan çıkarsın oğlum.
Ama sondan olmaz.
Ha.
Bunu oraya bağlayalım. Başa doğru bir kar gidelim. Bir tane kazık bir şey yok mu orada?
Şurada görünen siyah yerler bizim kurmaya çalıştığımız damlama sistemi. Şuradaki çilek bahçesinin aynısı olacak. Orası bir dönümü olacak inşallah. Burası da e, seranın içerisine domates diktik. Daha çok yeni. Birkaç gün öncesinde diktik diyelim. Yani geçen hafta filan. E, burası Mehmet'in hazırladığı yer. Biber, patlıcan, yine çeri domates gibi domates ve benzeri olacak. Çilekler buradaki çocukların yemesine anca yetiyordu. O yüzden ticari olarak yapmak şuradaki bahçeyi yapacağız. Buradaki ee, küçük seraya eskiden kalma kendi imkanlarıyla yaptıkları demirlerden, seradan en azından dışarıdaki bitkiyi koruması adına ne dikebilirsek içini organize ediyor. Benim fıstığım jimnastikten geldi şu an. Büşra jimnastiğe gitti. Merhaba.
Ben geldim ben.
Nasıl geçti?
Parka gittik. Önce pasta aldık, sonra parka gittik.
Pasta mı? Ne pastası?
Çok güzel pasta değil mi?
Vallahi mı?
Evet.
O zaman eve git, sobayı yak halanla.
Tamam.
Oo, halan ne fidesi almış? Ne o?
Evet, pasta çıkartalım. Beni bekle ama.
Allah Allah. Evet arkadaşlar, fideler gelmeye devam ediyor. Dışarıya dikeceğimiz her şey var. Marul, patlıcan, biber, domates, salatalık da diktik bu seranın içerisine. Belki yirmi bağ filan dikmişizdir. yirmi kök yani. İnşallah bu sene Rabbim ee, güzel bakmayı, verim almayı nasip etsin diyelim. Çiftçinin yüzü gülsün. Bu şekilde uğraşıyor Mehmet. Marul da dikeceğiz.
Tamam, hadi sobayı yakın. Tamam, sobayı yakın. Banyo yapacaktınız ya. Pastayı da çayla yeriz. Az kaldı burada işimiz. Berna da, Büşra da aşağıya gidip çarşıya gidip geldiler. Bizim köyde işlerimizin yüzde doksan dokuzunu Mehmet Bey yapıyor. Çünkü erkek gücü istediği için.
yüzde doksan dokuz mu? Hepsi yüzde desene.
<laughs> Yüzde bir biz de yardım ediyoruz.
Yardım derken doğru. Oradan seyre bakmak da bir yardım.
Seyre bakmaktan bahsediyor da sabahtan beri şu tarlanın içerisinde kendisiyle beraber bir sürü şey yaptık. Kayınvalidem de yardım etti.
Doğru doğru. Hak yememek lazım.
Yani ama tabii ki bundan sonrası da sulaması var, çapalaması var, gübrelemesi var. Yine yüzde doksan dokuz Mehmet yapıyor da işte.
Ben de işte yardım ediyorum.
Biz de topluyoruz. <laughs> Bu sene biz işte biz e, elimize değdiriyoruz, bereketini arttırıyoruz. Öyle deme. Şimdi daha fasulye dikeceğiz, mısır dikeceğiz. Yani aslında bir sürü şey dikeceğiz. Aklımıza geleni yapıyoruz ama e, hava şartlarının müsaade ettiği ne varsa o gün onu yapmaya çalışıyoruz. Biz de Mehmet'e yardım etmeye çalışıyoruz. Elimizden gelen budur. Sen tarlaları çoğalt. Nasıl olsa üç tane kızım var. İki halası var. Beş. Ben varım altı. Kayınvalidem var yedi. Sen bu kadar bayanla bence tarla tarla iş yapman lazım. Şaka bir yana arkadaşlar. Ee, kolay olmuyor. Hem çalış hem e, boş günlerinde bu işleri yap. İnsanın ömrü gidiyor ama kendi ektiğin biçtiğin diye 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 yedinci yılımızı bu şekilde devirmiş bulunuyoruz. Yani evlilik yıl dönümümüzü bile unutmuşuz yani işin telaşlarından.
Kendisi unuttu, ben değil.
Kendisi unuttu diyor. Kendini hatırladın da sanki bir şey yaptın. beş Mayıs'tı. Bugün on Mayıs düşünün. Hala tarlayla gözümüzü açtık, tarlayla devam ediyoruz. Yaz gelince herkes böyledir. Bağ bahçesi olan yapsın, sevsin. Olmayan da böyle bu tarz şeylere imresenip heves ediyor. Rabbim onlara da nasip etsin diyelim. Olması dert, olmaması bir dert. Nisan yağmurları berekettir. Mayıs yağmurları nedir? Yani Mayıs yağmurları da mı berekettir? Mayıs'ta Bolu'nun kaplıcası mı olur? O da mı Nisan'da? Bence o ip hiçbir şey taşımayacak gibi görünüyor. Bildiğin halat bağlaman lazım buna.
Dedim ben halatı götüre.
Var mı halat? Varsa keşke bağlasaydık. Bu iple ne oynatıp oyun gibi oynuyoruz.
Var var.
Bu taşımaz ki.
Taşı taşı kar mı yağacak ya?
Kar yağmasa da ne bileyim ben.
Yallah burada yap ya.
Adamın kafasına filan düşmesin yani.
Düşmez düşmez.
Şu naylonu çekerken de videoyu çekerim arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi deminki seranın gelmiş olduğu hal diyeyim. Şöyle dışarıdan da bir çekeyim. Bayağı da bir idare edecek kadar oldu. Şimdi bunu her taraftan bağlayıp hemen bir işleme koymaya çalışacağız. Böyle bostan bu sene yan yana olsun istedik. Yakın olsun istedik. Daha iyi olur diye düşündüm Mehmet Bey.
Efendim?
Tarlalar yakın olsun, bostan birbirine yakın olsun. Bostan derler yani, yapılan iş bahçe, meyve sebze toplaması, çıkarması, eve gidip gelmesi hemen böyle elimizin altında olsun istedik. Dağınık olunca da iyi olmuyor. Marul alacaksın öbür tarlada, soğan alacaksın diğer tarlada, bilmem ne alacaksın diğer tarlada. Tabii ki de bu da e, şeyle ilgili. Mesela aynı yere aynı zamanda aynı şeyler dikilmediği için haklı olarak onlar da bu sene işte olabilecek her şeyi yan yana dikip kalan yerlerde olmayan şeyleri dikmek. Mesela fasulye öbür tarlaya dikilirse bu sene kesinlikle bahçe başka tarlada daha iyi oluyor. Dinlenmiş tarlada yani. Bunlar da çok önemli şeyler çiftçilikte. Yani biz çiftçilikte amatörce, bir nevi hobice yapıyoruz. Tabii ki de bu işin ehli ve ustası değiliz. Ee, çok iyi yapanlara da saygımız sonsuz. Rabbim onların da bereketini daim eylesin. Emek güçlerini de her zaman için bereketli ve hayırlı eylesin. Kolay değil. Çiftçiye destek yok fazla. Umarım Türkiye'de çiftçiye destek çok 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 fazla olur. Bizler de bu şekilde var olduğumuzu ufak çaplı da olsa kendimize, halkımıza faydamız olsun diye uğraşıyoruz. Bereket yağıyor arkadaşlar. Bereket, ama tabii ki de bu yağmurlardan da birçok şeyi korumak ve muhafaza etmek de önemli. Yani bu sera mecbur Bolu'da. Bolu'nun hava şartları soğuk oluyor. Ve devam ediyoruz. Hemen ben yardıma geçiyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepsini birleştirip atacağım zaten. Şu an mandallama ve germe yapacağız. Yardım ediyorum. Yağmur yağıyor. Fazla işimizi uzun tutmayalım. Arkadaşlar görüyorsunuz ya. Bu adam yağmur çamur dinlemeden çalışıyor ya. Helal hoş olsun be. Her kazandığın helal hoş be. Helal olsun be. Aslanım koçum demiş. Bu tarafın naylonu fazla oldu herhalde. Basayım mı? Ha?
Eşeğimizi zor.
Yırtık yerlere de yama. Bu iş tamam. Ama içeriden bir halat geçiririz ya. Yıkılmasın, çok sağlam olsun diye.
Sonuçta yine bu. Eh.
Dikneloz ya dedi.
Kasım'a kadar dayanıyor. Bunun içine marul da dikilir aslında, biliyor musun? Soğuk e, sebze bittiğinde. Değil mi?
Şimdi zaten mecbur söküyor naylonu.
Neden?
Karda dayanmıyor bu.
Ha. Ya karı bekletmeyeceksin.
Sadece yağmur suları.
Mesela Kasım'da marul dikilse Eylül'de, Ekim, Kasım.
Ya bir metre kar yağıyor. Bir metre kar dayanılacak bir sera değil.
E, Eylül'de yağmıyor ki kar. Eylül'e kadar da sebzeler içinde duruyor gerçi. Neyse. Yani şöyle size bir tur attırayım bak. Kötü de olsa malzemen iş görüyor. Ne derler? Yine de tedbir her şeyden iyidir. İyi ya da kötü tedbir. Bak. Şurayı da aynı şekilde yapınca iyi gı, gene de güzel oldu. Kapıyı da mı onlardan yapacağız?
Bu da istemez. Bu istemez.
Vallahi yıkılmasa süper.
Yıkılmaz yavrum, yıkılmadı geçen sene. Şimdi keçi kokuyor.
Keçi kokuyor bizim davarlar. İki tane video var.
Vallahi billahi kokuyor.
Girişinde kokuyor, öbür tarafında yok. Havalanır ama ya. Koksun ya, davarda koksun, ne olacak? Doğal, her şey doğal, organik. Bir tane bir şey yok. Bu arada organik çiftçi belgemiz var. Şaka yapmıyoruz.
Dikinolojiya, dikinolojiya.
Şurayı yama.
Neden toprak atıyoruz? Hı?
Su girmesin diye. Soğuk girmesin diye. Naylon uçmasın diye.
Su, su değil.
Başka benim bilmediğim ne var?
Rüzgar olsun.
Rüzgarda uçmasın diye. Aynı şey işte. Okey to.
Ne?
Bakın şu makineyle yaptı.
Bakacağım şurayla.
Yan da duruyor balkonda. Yanmasın, almalıyım. Çivi nereden buldun oğlum?
Cebinde taşıyor sabahtan beri.
Vallahi billahi. Allah razı olsun.
Şu baltayı da alalım. Öbür kapıyı da yapalım.
Şimdi
Ay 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 ay. Gayet iyi. Alırız yarın. Onurlu kapalıysa, açıksa.
İyi oldu ya. Yeter.
Bence de oldu.